Arabada filan taşıyabileceğiniz küçük bir cross motosiklet. Bu motosiklet Düzce'de fabrikası olan bir motosiklet. 50 cc özellikleri var. Genelde bu motosikleti motosiklet severler çocukları için hem eğitim amaçlı hem de yanında eşlik etmesi için satın aldıkları bir motor. Fiyatını da hemen aklıma gelmişken söyleyeyim. Piyasada bunun fiyatı 27 bin lira ile 30 bin lira arasında satılan fiyatlarla karşınıza çıkabiliyor. Bu Enbest'in Pro modeli ve aynı zamanda 5 renk seçeneği var. Kawasaki yeşilinden tutun beyazı, siyahı, birçok rengi de mevcut olan bir motosiklet. Görüldüğü zaman herkesin de son derece ilgisini çeken küçük bir canavar diyoruz bu motora. Bu küçük canavarın özelliklerine de gelecek olursak tek silindir bir motosiklet, iki zamanlı 1.6 kW, aynı zamanda 2 Nm güç üretebilen bir motosiklet karşımıza çıkıyor. Manuel çekişli bir başlatma olanağı sunan bu motosiklette ön ve arka frenler disk olarak geliyor. 1.6 litre yakıt kapasitesine sahip bu motosikletin 54 santim sele yüksekliği, 124 santimde boyutu var ve sadece ağırlığı ise 24 kilo. Motorumuzun çalıştırması ise sadece bir kontak anahtarımız var. Yedek anahtarı ile birlikte geliyor ve çalıştırma sistemi de bir jeneratör çalıştırılmış gibi çok basit bir şekilde motosiklet bu şekilde çalıştırılıyor ve iki zamanlı olmasından dolayı birazcık duman atıyor başlangıçta çalışma. Ondan sonra bu duman azalıyor. Şöyle önden de gösterecek olursak şöyle bir yan sehpası var ve şunu çok kısa süre çekmenizle birlikte motorunuz çalışır vaziyete geliyor. Ben yaklaşık şu an 85 ile 90 kiloyum. Hep birlikte bir motoru deneyelim. Harika.
Evet arkadaşlar, enbest firması tarafından üretilen Enbest Pro'nun küçük motosikleti bu şekildeydi. Gerçekten ilgi çeken, beğenilen bir motosiklet olmuş. Fabrikasının Düzce'de olması da bir avantaj. Aynı zamanda firmanın bünyesinde Takbas diye bir firma var. Onların da çok geniş bir motor yelpazesi var. Fotoğraflarını buraya bırakıyorum. Bilgi edinmeniz açısından iletişimlerini de bırakıyorum. Bu motor böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın.